Tevbe suresinin yirmi dördüncü ayeti diye rakamlamışlar burada. Habibim söyle onlara. Eğer sizin babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, akrabanız, kazandığınız mallarınız, kesadından korktuğunuz ticaretiniz, beğenip razı olarak yerleştiğiniz meskenleriniz, yazlıklarınız, kışlıklarınız size Allah'tan Celle Celaluhu ve Resulünden sallallahu aleyhi ve sellem ve onun yolunda cihattan daha sevgili geldiyse, geliyorsa bekleyin, Allah'ın azap emri geliyor. Şimdi bu çok büyük bir tehdittir. Ve Müslümanlara yönelen bir tehdittir. Gavurlarla ilgili bir tehdit değildir. Şimdi bu Suriye'nin başına gelen nedir acaba? Irak'taki durum nedir? Mısır'daki durum nedir? Libya'daki durum nedir? Libya. Perişan Libya. Hiç kimsenin haberi yok Libya'nın ne olduğundan. Efendim. Doğu Türkistan'dan tut, Yemen'den çık. Yemen de öyle. Her taraf harp alanı. Türkiye'de görüyorsunuz. Türkiye'nin de durumu çok iyi değildir. Maddi ve manevi sıkıntılar başlamıştır. E şimdi burada bir e, Müslümanlara yönelik bu tabi ehli sünnetin e, hak üzere olduğunu gösterir. Çünkü ehli bid'at dünyada rahat edebilir. Ehli küfür dünyada cennete çevirebilir. Ama ehli sünnet mutlaka imtihanlar içinde e, dünyada çile çekecek olduğunu ve <coughs> ahirete azabı kalmaması için. Ama Efendi Hazretlerimiz buyurduğu gibi Kaddesallahu aleyhi ve sellem, yahu tamam ahirete azap kalmasın diye dünyada kefarettir, temizliktir, imtihandır, çekelim, edelim fakat ama yahu rahat dursak, emir tutsak dünyada da bela gelmez diyor. Şimdi buraya dikkat etmek lazım. Şimdi Mevla'nın ehli sünnete bu kadar bela yollamasında hikmet var. E tabi var. Ebu Davud hadisi bunun hikmetini açıklıyor. Ümmeti ümmetün merhumetün, benim ümmetim rahmete mazhar bir ümmettir. Yani Allah acımış benim ümmetime. La azâbe aleyhâ fil âhire. Burası çok müjde de var burada. Çok büyük müjde var. Yani Ebu Davud sahih bir kitap. Benim ümmetimin üzerine ahirette azap olmayacak. E şimdi biz ümmetiz. Elhamdülillah ümmetteniz yani. Ve ahirette azap olmayacak. E, bu kadar günahı var bu ümmetin. Günahkarları var. Varsa azabı afit dünya, azabı dünyada olacak. Ama o başladı o fitneler, iç savaşlar şimdiye kadar devam ediyor mu? He? Hayır. Yani Suriye'de şu Esed zındığının Nusayri'sinin karşısına e, ehl-i sünnet tam toparlanmış bir şey olacak. Kendi aralarında bir daha iç savaş çıktı.
Gruplar geliyor, mezhepsizi, selefisi, tasavvuf düşmanı, bir gruplar var bu Müslümanların aralarında gruplaşma var. Bu gruplaşmadan dolayı e, kuvvetlerini gavura karşı harcayacak yerde, zındığa karşı kullanacak yerde bir de bakıyorsun kendi aralarında kullanmaya başlamışlar. Ya Rabbel Alemin ya. Bak öyle Suriye tam düzene girecekken ters döndü ya. Çeçenistan öyle, Efendi Hazretleri o kadar himmet etti. Çeçenistan bir düzene giriyordu. Buradan hoca efendileri de yolladık. Binlerce talebe, medreseler açıldı Çeçenistan. Neydi ya? Yine o Selefi akım, Selefi akım geldi orada. Bir karıştırdılar orayı. Ona gavur diyor, buna dinsiz diyor. Türbeyi ziyaret edene dinden çıktın diyor. Bilmem ne, mezhepsiz mezhepsiz işler. O orayı da öyle Rusya'ya yem etti gittiler yani. Dünyanın her tarafında da bu bela başımıza musallat oldu. Tabi bu onlara da biz de şimdi onlar bize kafir dese de biz onlara kafir diyebilir miyiz? Niye diyemeyiz? Çünkü biz ehli sünnetiz. Çünkü biz ehli sünnetiz. Kafir demek kolay değil. Ama onlar çok ucuz bir şeyden adama kafir diyorlar. Namazı kaçırsa bir vakit kafir oldun diyor. Kurşuna diziyor tabii ya. Biliyordu kurşuna diziyor. Ya namaz kaçırmakla kurşuna mı dizilir ya? Namaz kılmasa bile adam tembelliğinden kafir olmaz ki. İnandıktan sonra. Velev ki adam inkar ediyor. Sen bunu kurşuna dizmek hangi kitapta var? Değişik değişik işte. Allah şerlerinden muhafaza eylesin. Her tarafa zarar verdiler. Şimdi Türkiye'ye de zarar veriyor bu gruplar. Türkiye iyi niyetle bir Allah rızası için el attı bu işe, değil mi? Yani bu hükümet Allah rızası için üç senelik iştir bu, değil mi? Üç sene oldu bu Suriye işi başlayalı. Ya muhacirler bu kadar yüz binlerce maddi manevi hakikaten bir insan açısından bakarsan yardıma muhtaç perişan haldeler. Yani Allah rızası için bir yardım ettiler, iyi şeydi ama oradaki iç kargaşa yüzünden bizim burada zarar görmeye başladı. Öyle değil mi şimdi? Ya mübarek rahat durun. Müslümanlar bir sözünü birleştirin, bir bir araya gelin. Burada Türkiye size Allah için yardım ediyor ama e, Türkiye'de ne yapsın? Türkiye'de zor duruma kalıyor bütün dünya. Efendim e, oyun peşinde. Bütün dünyanın gavuru burayla uğraşıyor. Burayla uğraşıyor. Şimdi nereye yetişecek bura? Tek başına nereye yetişecek? Mısır'a mı yetişecek? <laughs> Suriye'ye mi yetişecek? E zaten kendi kendimize efendim bir iç kargaşa da burada patlıyor. Allah bizi ehli sünnetin istikametinden ayırmasın. Amin. Amin. Bizim tek duamız nedir? Ölünceye kadar Ya Rabbi bizi ehli sünnet tarafında sabit eyle. Amin. Amin. Şimdi benim ümmetime ahirette azap yok. Dünyada iç savaş azabı ne olacak? İç savaşlar. <laughs> Sahabe-i kiram birbiriyle savaştı ya. Savaş savaş öyle.
Basın açıklaması falan değil. Köşe yazarı möşe yazarı değil yani. <laughs> Kılıcı çekti. Çünkü yağcılığı sevmezdiler. Yağcılığı sevmezdiler. Tabii ki İbn-i Sebe'ler var, münafıklar var, Yahudi ajanları var ki onlar laf götürüyor, o yanı ona kışkırtıyor, bunu buna kışkırtıyor ve böylece olayları körüklüyorlar. Allah ateşlerini söndürsün. Kullema avkadû nâran lil harbi atfa'ahallah. Ne zaman harp ateşi yaksalar, ki Yahudiler hiç durmaz, her zaman bir harp ateşi yakar. Doğu Türkistan'dan Yemen'e kadar her yerde Yahudinin parmağı var mıdır? Dünyanın her yerinde Yahudinin mutlaka bir lobisi var mıdır? Ya da biz gözümüzde büyütüyoruz ama vardır yani. Genel durum öyle. O zaman Mevlana buyuruyor, her ne zaman bir ateş tutuştursalar Allah onu söndürdü. Kurban olduğum Allah'ım, bu Suriye meselesinde de, Mısır meselesinde de, bütün İslam alemi ehli sünnet kardeşlerimiz hakkında bu tutuşan, tutuşturulan ateşi söndür ya Rabbel Amin. Amin. Şimdi biz ama Müslüman Müslümanla girerse birbirine, burada bir taraf hatalı olsa, bir taraf e, isabetli olsa, mesele neye bakar Mevla? Niyete bakar. Niyete bakar. Niyeti iyi olan, içtihatında hata yapsa da yine ne olmaz? Biz ona kafirdir, fasıktır diyemeyiz. Ama niyetinin ne olduğunu kim bilir? Allah Teala bilir. Biz niyet okuyucusu değiliz. Niyetlerini Allah'a havale ederiz. Ama biz ehli kıbleyi, namaz kılan, kıbleye dönenlere asla kafir diyemeyiz. Ama onlar bize yok türbecisiniz, kuburisiniz, Eyüp Sultan'dan himmet istiyorsunuz, dinden çıktınız deseler de biz onlara siz dinden çıktınız diyemeyiz. Ama onların tabi o grupların çok büyük yanlışları var ve İslam aleminde şu anda e, tehlikeye sokan onlar. E, belki de onların da arkasında ne olabilir? Yine Yahudinin kurdurduğu bir düzen olabilir. Neden? Ehli sünnet nerede bir toparlansa hemen oraya öyle bir grubu idhal ederek onlar da ona sen gavursun, sen şusun, sen busun diyerek Müslümanlığı kötü göstermek, öcü göstermek ve dünya e, Amerika'nın, Yahudinin terör listesine hemen İslami hareketi sokmak için, Müslümanların hareketi sokmak için böyle bir piyon kurmuş olmaları ihtimali de çok güçleniyor. Ben buna pek ihtimal o kadar vermezdim ama Suriye meselesinden sonra kabak gibi ortaya çıktı. Yani tam bir toparlanma, ehli sünnet üzere bir toparlanma var. Efendim girdiler bunlar araya, milleti taramalar maramalar başladı, gavur demeler. Sahabeyi mezarından çıkarttılar. Ya kim idi hocam o? Hucr bin Adi miydi? Hucur Hazretleri var ya, Halep'te kabri bilmiyorum, türbesi vardı. Hucr İbn Adi Hazretleri. Onu Hazreti Muaviye şehit etmiş onları. Tabii hükümet meseleleri, onlar karşı çıktılar biraz. Karşı çıkınca, yönetime karşı çıktığın zaman da tabii yönetimin bazı şeyleri var. Hazreti Muaviye Efendimiz'in kararıyla bu onlar infaz edilmiş. Ama şehit olmuşlar tabii, çünkü onlar da mazlum durumda, haksız e, sahabeden bir zattır bu zat. Onun türbesine ziyaret ediliyormuş diye sen türbeyi söktüler, mübareğin kabrini açtılar. Canlı bulmuşlar, taptaze duruyor. bin dört yüz seneye yakın. Taptaze bulduklarını ben duyuyorum seyitlerden, oradan gelen alimlerden öyle dinledim yani. Taptaze bulmuşlar yani. Götürmüşler onu bilinmeyen bir yere gömmüşler mübarek sahabe. Ya ne uğraşıyorsun sahabenin mezarıyla? Göya şeriatçıyız. Ya şey, niye millet ziyarete gelmesin? Deliliğe bak ya. Orada zındık Esed, çoluğu çocuğu, kadını kunu tecavüz asıyor, kesiyor. Ondan uğraşacağı yerde gelmiş sahabeyi türbesinden çıkarıyor. E böyle saçma sapan adamlar.